Bugün Arka Sokaklar dizisindeki mantıyı yağlama usulü yapıyoruz.
Vallahi bu mantı falan değil. Lokum lokum.
İstanbul sokaklarında suçluların peşinde koşan bir ekibin sıra dışı maceraları ve aile yaşamlarını izlemekteyiz.
Eh be Suat, eh be kızım be.
Ekip görevleri sırasında değişik ve çeşitli insan hikayeleriyle sürekli karşılaşmaktadır. Birbirine sıkı sıkıya bağlı bir aile gibidir ve hem işte hem de özel yaşamlarında birbirlerine destek olurlar.
Siz beni delirtmek mi istiyorsunuz?
Mesut'un eşinin kaybı, oğlu Tunç'un başına gelen olaylar ve meslek hayatında yaşadığı travmalar onu daha sert bir karakter haline getirdi. Mesut için ekibi ve sevdiklerinin yeri ayrıdır.
Olur olur yeriz yeriz.
Özellikle Rıza Baba'ya olan sadakati, ona duyduğu saygı ve sevgi dizide önemli bir yere sahiptir. Meslek yıllarının tecrübesi ve babalığıyla yaklaşan, ekibin diğer genç üyelerine de yol gösteren Emniyet Müdürü Rıza Baba'dır. Zaman zaman gülümseten, zaman zaman da iç burkan bu hikayelerle yıllardır evimizin vazgeçilmez konukları oldular. Sen de Arka Sokaklar'ı en az bir kere izlediysen beni takip etmeyi unutma.